Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Harika Rüya ve bugün arkadaşlar YT Fengmen'e bir sürpriz yapacağız. Ve onu bugün aşamalı gizemli yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar gerçekten eğlenceli bir video olmasını düşünüyorum. Bu arada kulübümüze gelmeyi de unutmayın. Gördüğünüz gibi kulübe de geliyorlar. Terfi ettirelim şunu. Kulübümüze de gelebilirsiniz. Evet arkadaşlar, Fengmen bu videoyu izliyorsan seni bugün gizemli yapacağız. Evet arkadaşlar, ilk maçımıza geçelim. Gördüğünüz gibi şöyle iki maç kaldı tahminen, yani kaybetmezsek.
O TBT que ele quer, claro que pode ser postado. Eu de quatro, lá no quarto, tomando tapão no rabo.
İlk maçımıza geçelim. Abone olup like atmayı unutmayın. Normalde bugün başka bir 1000 kupa videosu gelecekti. Baktım hepimiz gizemli olmuşuz en az bir kere. Mehmet Yiğit de bir önceki sezon gizemli olmuştu. Ben zaten 4 sezondur gizemli oldum. Kasıyorum yani. Bir baktım Yusuf hiç hiç olmamış. Ben de dedim bu sezon Yusuf gizemli yapayım diye. Bu arada yanımıza imparator gelmişti. Sahte imparatordur değil mi o? Evet, ben bu haritada Kenji alacağım. Evet evet evet, hadi. Al al al, neredesin? Çek, aynen al. Al. Hayır ya, gitti aldı karaktere bak. İlk maçımıza geçelim. Abi ya karşıya 12. gelmiş. Abi hayır ya, hayır ya, kaybediyoruz. Abi şu bot Dynamike. Abi tüh, atamadım, atamadım. Abi dünyanın en kötü ultisini attım ya. Hayır. Arkadaşlar ilk maçımızı maalesef kaybettik gördüğünüz gibi ya. Arkadaşlar ikinci maçımıza taş madeni geldi. Arkadaşlar vallahi kötü başladık videoya ya. Hiç olmazsa ben son maça kadar gelirim, bu maçı da kaybedersek. Son maça kadar geleceğim. Son maçı size göstereceğim.
Evet, ben Crow aldım bu haritada. Gördüğünüz gibi haritamız böyle. Ya İnşallah kaybetmeyiz. Yanındaki takım arkadaşlarına güvenmiyorum ben. Arkadaşlar az önce gösterecektim de şimdi rezillik var ya. 0'a 7 oynamış az önceki maçta. O Lu var yani. 8'e ay işte 0'a 8 oynamış ya. Abi hayır. Hayır hayır hayır. Kaybettik. Biz kaybettik. Vallahi de billahi de kaybettik. Abi hayır hayır. Ya bot gibi oynuyorsunuz ya.
Senta, senta na minha cara. Hoje eu quero te ver pelada.
Tamam aldım.
Só quica, quica na minha vara.
Öldüm.
Só pula, pula, sua danada.
Tamam abi onu da aldım.
Então toma, toma, tapa, então só toma tapa.
Hop hop hop. Hadi hadi. Öldü.
Senta, senta na minha cara. Hoje eu quero te ver pelada. Só quica, quica na minha vara. Só pula, pula, sua danada. Então toma, toma, tapa, então só toma tapa.
Hayır evet. Geliyor arkadaşlar.
Senta, senta na minha cara. Hoje eu quero te ver pelada.
Tamam abi aldık bu maçı. Aslında yani nasıl aldık ya? Birazcık değişikti. Bir bakacağım savaş gününden ya. Evet gördüğünüz gibi 70.000 K adam gelmiş. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar o zaman diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar maçı göstermeyi unuttum ama bu maçı da kazandık. Gördüğünüz gibi maçı da kazandık bu maçı. Evet arkadaşlar şu anda son maça geçeceğiz. Bakalım kazanabilecek miyiz? Bismillah. Hadi bakalım girelim maçımıza. Evet gene kristal macerası geldi harita olarak. Ali yasaklayacağım. Kenji alacağım. İnşallah yasaklanmaz Kenji.
Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda korkuyorum. Yani normalde her son girdiğim maçı kaybederim de. İnşallah kazanırız. Bismillah diyelim. Bismillah, hadi bakalım. Evet. Şu bizim arkadaş hadi. Colette bilmem ne. Bot hesap mı bu Colette 750 lan? Şöyle. Hadi Colette 750. Abi ulti atamadık. Ulti atamadık maalesef. Alabiliriz, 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 alabiliriz. Hayır. Dünyanın en kötü ultisi. Colette 750 hadi ya adam ol. Adam gibi oyna. Adam gibi oyna. Tamam ben de kötü oynuyorum. Tamam abi onu da aldık. Çekişmeli bir maç. Tamam. Şu anda alıyoruz. Hayır. Ulti at. Hayır. Arkadaşlar herkes gitti. Herkes gitti. Hayır, hayır, hayır. Abi hayır. Bas iperi. Bas iperi. Helal. At. At. Bir şeyler yapın hadi. Helal lan. Hayır.
Vem caixa tá preparada pra fuder sua safada. Vem sentando na piroca, sua piranha safada. Vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder, vem, vem, fuder.
Hayır abi hayır, ben ne yaptım, hayır. Hadi. Abi şu anda maç çok çekişmeli. Hayır. Evet. Hayır.
Abi Allah! Arkadaşlar, ben geliyorum. Arkadaşlar, tekrar son maçımıza geçtik. Maç kaybettik, bir daha maç kazandım. Şu anda tekrar maçtayız. Crow veya Fang alabilirim. Fang alırım yüksek ihtimalle. Crow'u öneririm yüksek ihtimalle de. İnşallah kazanırız. Arkadaşlar, o zaman ben bir kazanmaya doğru geleceğim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, şu anda kazanıyoruz. Hayır, hayır, hayır. Evet, şu anda 150'ye kadar geldik biz. Şimdi devam edelim. Tamam, onu da aldık. Abi yanıyoruz. Hayır. Hayır. Evet arkadaşlar, şu anda hala kazanıyoruz da. Çevirebilirler hala. Sonuçta Brawl Stars. Abi neden böyle bir şey yaptım? Hiçbir bilgim yok. Ve gördüğünüz gibi son maçımızı da aldık. Evet. Bakalım. Paylaşacağım. Hayırlı olsun Yusuf. Gördüğün gibi sana gizemli yaptım. Hayırlı olsun. Bakalım. Herkes olmuştu. Seni de bir yapalım dedik. Şöyle. Artık görünüyor. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki kanal videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me. Promise that you'll catch me.